Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni aldığım evimin vlogunu yapacağım. Arkadaşlar aslında bunu Beliz'le yapacaktım ama Beliz şu an aktif değil. Evet arkadaşlar, şimdi sinema odasına giriyoruz. Sinema odasını böyle tasarladım arkadaşlar. Şimdi sadık dostlarımızı yedirme içirme bilmem nesine yaptım. Arkadaşlar geçen videolarımda şeyi konuşturmaya çalışmıştım. Lovas'ı. Gün batımında da deneyeceğim aynısını. Ondan sonra Shorts'ta gösteririm konuştum mu konuşmadım mı diye. Evet arkadaşlar, böyle mutfaklı bir şey yaptım. Arkadaşlar yandaki odayı göstermeyi unuttum. Zaten gizli alanım orası benim. Orası benim gizli alanım. Bu Cadılar Bayramı evi olduğu için gizli alan da koymuşlar. Ben o iki diğer gizli alanım o. Şuraya lavabo yaptım. Yaptım arkadaşlar. Böyle bir tane köşe yaptım. Burayı kapattım arkadaşlar. O da çok büyük olduğu için. Arkadaşlar ben Lif takımına tuttuğum için Lif'i şey yaptım. Buraya da gizli bir bakış odası koydum. Buraya bomboş arkadaşlar. Yani koymak için, doldurmak için koydum. Evet. Şimdi sizlerle terasımı göstereyim size. Girdik terasa. Arkadaşlar benim videom bu kadar da. Hoşçakalın.